Mehmet hatırladı, babasının gövdesini toprak yaktı. Anladı babasını toprak nasıl yakmıştı. Ve Mehmet çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu, ölüm kustu. Vuruldu Mehmet, çöktü dizlerinin üstüne. Kan vardı göğsünün üstünde. Elini toprağa koydu. Toprak kan oldu. Toprağın üstüne 40 günlükken yattığı gibi Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu. Toprağa renk oldu. Bitki oldu, yaprak oldu. Gelin kızın halısına boya, aşığın diline türkü oldu. 250 bin Mehmet şehit oldu. 250 bin Mehmet toprak oldu.
Çalın davulları,
Az önce burada büyük bir patlama oldu. Şuraya bir yere bir bomba düştü. Çanakkale Boğazı'ndaki düşman gemileri Türkiye topraklarını kıyıda yerleşmiş Türk askerlerine top ateşine tutuyor. İşte o top mermilerinden biri de bu yakınlara düştü. 12 askerimiz şehit oldu. 24 askerimiz de yaralı. O sırada Niğdeli Ali ve Koca Seyit ümitsiz ve hayli perişan vaziyette ne yapacaklarını düşünüp duruyorlardı. Ulu ve yüce Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur ki duası Seyit'in ağzından nur tanesi gibi adeta damla damla dökülmeye başlamıştı. Seyit bu duayı defalarca üst üste okumuştu. Bu Allah'a yalvarışı şüphesiz hiç kimsenin ettiği dualara benzemiyordu.
Koca Seyit yetiş, cephanelik tümden yok olmuş.
Ne yapsak Ali? Ali! Gel hele gel. Benim topa bak. Sapasağlam duruyor. Hey aslanım top. Biz bu topla ateş edebiliriz Ali.
Edemeyiz kardeş, baksana topun vinci kırılmış.
Ha! Mermisi de burada duruyor işte. Kundak da çocuk gibi. 28'lik mermi. Allah be! Maşallah.
İyi de kardeş, bu kundakta çocuk değil. Vinç olmadan kımıldamaz bu.
Vinç gerekmez Ali. Şunu bir sırtıma koyabilirsen gerisi kolay. Hadi kardeş.
Delirdin mi Seyit? Olacak iş değil.
Olur Ali olur. Dediğimi yap. Ya Allah!
Koca Seyit!
Ha! Ya Allah!
Hadi yiğidim!
Ha!
Hadi Koca Seyit!
Ah!
Aa! Ya Allah!
Hadi Koca Seyit. Hadi sayılır, hadi yiğidim.
Aa! Ya Allah!
Hadi Koca Seyit. Hadi yiğidim.
Aa!
Yaman delikanlıymışsın Koca Seyit. Maşallah.
Sağ ol kardeş. Şimdi de şöyle çevirelim namluyu. Ağzı düşmandan yana olmalı ki.
Doğru söylersin.
Şimdi de iyice bir nişan almalı. Hazırım Ali.
Ateş!
Allah be, vurduk be, başardık be, başardık be.
Namus dedi Koca Seyit. Yanakları al al oldu. Daldı gitti uzaklara. Kirpikleri nemle doldu. Güllem dedi Koca Seyit. Topu yorgun soluyordu. Kudurmuş gibi düşmanlar. Boğaz zırhlı doluyordu. Kaldırdı 276 kiloluk mermiyi. Çatırdadı omzu, kemiği. Vatan borcu bu, kaçmak olur mu? Yolladı gülleyi Mehmetçik, durur mu? Vurdum dedi Koca Seyit. La havleyi çektim, vurdum. Yenildi kaçıyor düşman. Kurtuldu benim öz yurdum. İzlediğiniz olay inanılmaz ama gerçek. Top mermisinin ağırlığı tam tamına 215 okka. Yani 276 kilo. Bunu yapan genç erimiz Koca Seyit, 4 büyük insan ağırlığındaki mermiyi sırtlayıp topa yerleştirebildi. Bu inanılmaz bir olaydı. O sırada Çanakkale'deki birliğin kumandanı Yüzbaşı Hilmi Bey, Koca Seyit'in bataryasına gelip olan biteni yerinde görmek istedi.
Merhaba asker!
Sağ ol kumandanım.
Koca Seyit sen misin?
Benim kumandanım.
Seni kutlarım Koca Seyit. Gösterdiğin kahramanlık nedeniyle seni onbaşılığa terfi ediyorum.
Sağ ol kumandanım.
Bizdeki bu vatan aşkı ve yüreğimizdeki iman olduğu sürece bu vatanı yok edemezler. Seyit Onbaşı'nın 215 okkalık mermisinde, Ömer Halis Demir'in haine sıktığı kurşununda, Fethi Sekin'in, Ferhat Gedik'in, Eren Bülbül'ün cesur yüreğinde can bulur, diriliriz.
Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Vatan sağ olsun.